Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. FinTech uzmanları, Shibarium lansmanının Shiba Inu fiyat rallisini tetikleyeceğini söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bizimle kalın. FinTech uzmanlarından oluşan bir panel, Shibarium'un Shiba Inu'nun fiyatı üzerindeki etkisine ilişkin içgörülerini paylaşıyor ve dörtte biri olumlu bir sonuç tahmin ediyor. Shibarium, şu anda Shiba Inu ekosisteminde en çok beklenen projedir. Shiba Inu topluluğu ana ağ lansmanını hevesle beklerken, bunun SHIB'in fiyatı üzerindeki etkisi tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bazı fintech uzmanları, bu etkinin olumlu yönde gerçekleşeceğine inanıyor. Önde gelen, ödüllü bir fintech firması olan Finder, geçen yılın sonlarında fintech sahnesindeki 55 sektör oyuncusundan oluşan bir panelde anket yaptı. Anket, öncelikle piyasa koşulları ve ekosistem gelişmeleri göz önünde bulundurularak Shiba Inu'nun gelecekteki fiyatına ilişkin tahminlerle sınırlıydı. Bu 55 sektör uzmanı, Büyük Borsa EXMO'nun CEO'su Serhiy Zhdanov, Simon Trimborn, Amsterdam Üniversitesi'nde yardımcı doçent, CoinSmart Finansal CEO'su Justin Hartzman ve Seba Bank'ın araştırma başkanı Yves Longchamp. Shibarium'da %25 boğa. Finder, Shibarium lansmanının Shiba Inu'nun fiyatı üzerindeki potansiyel etkisi hakkında onların görüşlerini aldı. Ancak %50'si SHIB'nin değeri üzerindeki etkiden emin olmadıklarını belirtti. Bu yanıt, o sırada Shibarium hakkında sınırlı bilgiden kaynaklanıyordu. Geliştirme ekibinin o zamanlar Shibarium beta test ağ olan Puppinet'i yayınlamadığını unutmayın. Puppinet'in performansı bir dereceye kadar Shibarium'un potansiyelini gösteriyor. O dönemdeki bilgi eksikliğine rağmen, yanıt verenlerin %25'i Shibarium'un piyasaya sürüldüğünde Shiba Inu'nun fiyatını olumlu yönde etkileyeceğini vurguladı. Ayrıca bu etkinin boyutuna ilişkin olarak, uzmanların %19'u etkinin orta düzeyde olacağına inanıyor. Karşılaştırıldığında %6 patlayıcı olacağını düşünüyor. Shiba Inu'nun beklentileri. Ancak yanıt verenlerin %22'si Shibarium lansmanının Shiba Inu'nun fiyatı üzerinde herhangi bir etkisinin olmayacağını söylüyor. Bu kişiler, SHIB'in değerinin Shibarium'dan olumlu ya da olumsuz etkilenmeden yörüngesini koruyacağına inanıyor. Öte yandan, Finder tarafından ankete katılan fintech uzmanlarının %3'ü Shibarium lansmanının SHIB'in fiyatını olumsuz etkileyeceğine inanıyor. Sınırlı bilgi nedeniyle bu projeksiyonun arkasındaki neden bilinmemektedir.
Bu arada, Shiba Inu'nun benimsenmesini destekleyebilecek yaklaşan projeler sorulduğunda, yalnızca %9'u Shibarium'u seçti. Diğer bir %9'luk kısım ise, geçen Temmuz ayında önemli bir ilgi toplayan, önerilen Shiba Inu ekosistem sabit parası olan SHL'e gitti. %3'ü Shiba Inu ekosistemi Dogi DAO'ya gitti ve %3'ü de yaklaşan Shibaswap 2.0'ı seçti. Ancak uzmanların %19'u yaklaşan projelerin hiçbirinin benimsemeyi desteklemeyeceğine inanıyor ve %56'sı emin değil. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.